Ben geldim. Alo.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş gördük. Meltem yok mu?
Aa, bir yere uğrayıp gelecekmiş. Telefon açtı biraz önce.
Aa. Ya ben acayip acıktım. Hadi sofrayı kurun da yemek yiyelim.
Tamam Haluk Bey. Hemen hazırlayayım ben.
Tamam, ben elimi yüzümü yıkıyorum, hemen hazırlayın ha. Ölüyorum açlıktan.
Tamam tamam, siz merak etmeyin.
Ben geldim.
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk.
Haluk Bey çok acıkmış. Hemen sofrayı hazırlayın dedi.
Tamam, hemen hazırlayalım. Aman zaten o hep aç yani. Kapıdan girdiği an yemek hazır olacak. Yakında böyle bir sandviç yapacağım. Asansörde vereceğim eline, yemeğe başlasın.
Ha, çok iyi fikir vallahi. Ben gidiyorum, hazırlayayım geleyim.
Kolumu yiyecek açlıktan. Bu ne ya?
Ya öleceğim şimdi açlıktan, hala mı hazır değil?
Alo. Sen akşamüstleri iş yerinde böyle bir şeyler atıştırsan, bir tost filan yesen. Böylece eve geldiğinde bizim iki ayağımızı bir pabuca sokmasan. Hem de yemeklere saldırıp çok yememiş olursun ha?
Ne demek şimdi bu?
Ne demek ne demek hayatım, ben senin sağlığın için söylüyorum. Yani yemeklere öyle bir saldırıyorsun ki sanki bu dünyadaki son yemeğini yiyorsun. Bir daha hiç yemek bulamayacakmışsın gibi yiyorsun. Ha yani biraz daha yavaş yersen bu senin sağlığın için de daha iyi olur.
Meltem, doktorculuk oynayacağına yemekleri hazırlasan da yesek.
Yesek de canım, sağlıklı yesek, sağlıklı beslensek, midemiz de yavaş yavaş öğütse. Sen böyle <laughs> diye yiyince mide de ne yapacağını şaşırıyor.
Ya onun görevi öğütmek. Ona mı soracağım ne yapacağımı? Kaynana mı bu, mide mi?
Bak Haluk, miden bana benzemez. Bence onunla iyi geçin. Bir ağrımaya başlarsa görürsün gününü.
Merak etme, benim midem delikanlıdır. Ne yesem öğütür. Taş yesem öğütür.
Sağlıkta delikanlılık olmaz beyefendi. Biz ne delikanlılar gördük hastanelere giden.
Sağlıklı beslenme dediniz de aklıma geldi. Menderes Bey tam 20 kilo vermiş.
Ay evet duydum. Çok merak ediyorum. İnşallah bu akşam uğrarlar da görürüz.
20 kilo onda fark etmez, görsek de anlayamayız.
Bence yüzünden anlaşılır.
Menderes Bey'den daha çok 20'likler çıkar Meltem Hanım. Onun içi 20'liklerle dolu.
Ben bugün konuştum. Vallahi çok iddialı, 50 kilo vereceğim diyor.
E verir tabii. Ya şimdi o bir 20 kilo verdi ya, iyice motive olmuştur. Kimse tutamaz onu.
Ya lafı bırakın da sofrayı hazırlayın. Öldüm açlıktan diyorum ya. Kolumu yiyeceğim biraz sonra.
Haluk, bak ne diyeceğim. Sen şu şekerine bir baktırsana. Açlığa hiç dayanamıyorsun.
Ben şekerime baktıracağıma sen bana yemek versen daha kolay olmaz mı?
Ha yani bu diyabete işaret gibi bir kontrol ettir, o açıdan diyorum.
Öf ya.